Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bizim gideceğimiz yer şurada. Ve biz yürüyoruz. Böyle ıssız bir yerdeyiz. Yani çok da ıssız değil. Geçen sene bu yolu yürüyerek dönmüştük yine. Belki bavulları taşıyor. Ben en son öğlen 12'de yemek yediğim için yarım tabak tavuk pilav sandviç aldım.
Zorunda değilsin. Kanka ben birayı böyle içmeyi deniyorum köpürterek.
Beğendin mi?
Kanka. Bu büyük.
Onun bir derecesi olması lazım da hiçbirimizin bir fikri yok.
Öyle, o da öyle bakıyor ama bilmiyorum. En azından aklıma geldi.
Aldım. Çekim yapıp
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bunu bak şey at, Instagram'a at bu videoyu. Kaç izleniyor ben diye söyleyeyim sana. Gel bak burayı çek ama.
Neden?
Şu an çok ilerledik çünkü. İyi durumdayız.
Bir dakika, şurayı da çekebilir miyim?
Tarafa çekiyor.
Peki tencerede salata olması.
Tencere çok komik. Peki benim yemek canavarı suratımı çekmek ister misin?